Hayır. Aa, ne oluyor? Aa, Nisa bayıldı.
Let it go, let it go, let it go, let it go.
Aa, Nisa anneciğim ne yapıyorsun sen? Neden bu kıyafeti giydin? Neden prenses gibi oldun? Aa, o kapıdan giren de kim? Aa, yaşlı cadı teyze gelmiş.
Kızım bana bir tane su getirir misin?
Aa, hayır, hayır Nisa.
Çok susadım, çok yaşlı getirsene bana lütfen.
Nisa beni duymuyor musun?
Vallahi belim ağrıdı, belim ağrıdı.
Nisa, hayır, sakın o yaşlı cadı teyzeyi dinleme.
Getirin getirin. Ay vallahi bayılacağım hadi.
Hayır, o sana kötü şeyler yapacak Nisa.
Hadi gidin.
Yaşlı cadı teyze de beni duymuyor. Bunlar neden beni duymuyor? Ah, hayır kızım, nereye gidiyorsun?
Hadi.
Ah, yaşlı cadı teyze, ne yapıyorsun sen ya? Bunlar beni neden duymuyor? Hayır Nisa, sakın su getirme, sakın yardım etme ona.
Ha ha ha, planım başarılı gidiyor. Şimdi gelsin de görsün bakalım.
Ah, Nisa, Nisa hayır.
Geliyor geliyor.
Nisa neden beni duymuyorsun? Yaşlı cadı teyzeye sakın su verme.
Ay teşekkür ederim.
Ay, ay, ay hayır, hayır Nisa, sana yapma dedim.
Çok yardımcı oldun.
Neden beni duymuyor bunlar? Yaşlı cadı teyze de duymuyor.
Bana yardım ettiğin için sana bir elma vereceğim.
Ha, hayır, hayır kızım, sakın o elmayı yeme.
Afiyetle ye, hızlı ye, hızlı biraz Çok güzel tadı, hemen ye.
Nisa, hayır, yardım da edemiyorum, beni duymuyor. Ah, hayır, aa, ne oluyor? Aa, Nisa bayıldı. Ne yapacağım ben şimdi? Diyorum, ne oldu kızıma?
Ha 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 ha! Sonunda prensesi bayıltabildim. Bütün dünyanın gücü bende artık.
Ne yaptın sen kızıma cadı teyze ya? Eski haline getir. Ne yapacağım ben şimdi? Hiç beni de duymuyor. Of, inanmıyorum. Nisa da burada baygın şekilde yatıyor. Nerede bu prens? Nereye götürdün bir prensi? Ne yaptın bizim prensimize?
Ha ha, artık prens de yok.
Sana söylüyorum. Bu da beni hiç duymuyor. Bunlar neden beni hiç duymuyor?
Sonunda prensesi bayılttım. Sadece onu prens ayıltabilir ve burada prens hiç yok. Sonunda dünya benim elime geçti. Ha ha ha! Eyvah, sihirin etkisi geçti. Şimdi prens gelecek. Olamaz.
Yattı bu zehirli elmayı verip, inanmıyorum.
Hemen buradan kaçayım, kaybolayım.
Ne yaptın sen cadı? İnanmıyorum. Kızımı bu elmayla zehirledi. Ben Nisa şimdi nasıl uyandıracağım? Ay inanmıyorum. Yaşlı cadı teyze de ortada yok. Ay bir prens gelse de kızımı uyandırsa. Ne yaptı bu yaşlı cadı teyze? Benim kızıma bayılttı bu zehirli elmayı verip, inanmıyorum. Ah, o da ne? Prens mi geliyor? Hoş geldin, prens geldi, yaşasın. Prensim lütfen Nisa'yı uyandır, tamam mı?
Ben geldim prenses. Seni uyandıracağım.
Ay çok şükür, cadının demek ki sihirli iksiri geçmiş. Çok şükür prensim, kurtardık seni.
Evet.
Lütfen kızımı uyandır lütfen. Seni bekliyoruz. Lütfen kızımı uyandır Nisa'yı.
Tamam.
Aa, uyuyakalmışım ya. Anne anne, cadı nerede? Prens nerede?
Anneciğim ne prensi ne cadısı?
Anne.
Aa anneciğim ne saçmalıyorsun sen? Ne prensinden bahsediyorsun? Bir kere senin bu halin ne? Neden bu kıyafetle uyudun? Allah Allah.
Ben bu kıyafette uyumadım ki.
Allah Allah, ne oluyor ya?
Uyumadım ben.
Ya kesin sen bu kıyafetle uyursan tabii ki böyle rüyalar görürsün Nisa.
Ben uyumadım.
Ne oldu rüyanda? Cadı mı geldi? Elma mı verdi sana?
Evet, cadı vardı.
Cadı mı vardı? Ay anneciğim sen kesin kabus görmüşsün.
Evet.
Öyle şeyler ancak masallarda olur.
Hayır, görmedim. Anne o kadar gerçekçiydi ki hatta bir tane cadı vardı. O bana elma verdi. Sonra o elma zehirliymiş. Ben de onu yedim ve bayıldım.
Aa, sen iyice kabus görmüşsün. Bir daha bu kıyafetle falan sakın uyuma, tamam mı?
Tamam.
Anneciğim demek ki neymiş? Bir daha böyle kimsenin yabancı birilerden aldığımız şeyleri yemiyormuşuz, tamam mı?
Tamam.
Ya Nisa neden böyle şeyler yapıyorsun? Böyle rüyalar görme, tamam mı? Demek ki bu rüyadan çıkaracağımız ders neymiş?
Tamam.
Bir daha yabancı birilerinden hiçbir şey almayacağız, tamam mı?
Ama anne çok gerçekçiydi.
Ay tamam anneciğim, bir daha bu kıyafetlerle böyle uyursan tabii ki de böyle kötü rüyalar görürsün. Rüyanda da korkarsın, tamam mı Nisa? Sakın bir daha böyle kıyafetlerle uyuma, tamam mı?
Tamam.
Böyle kötü kötü rüyalar görürsün. Anlaştık mı Nisa?
Tamam.
Melisa, Serkan, hadi Nisa'ya kışkırtma yapalım mı? Ne dersiniz?
Kışkırtma mı?
Evet. Kışkırtma yapalım. Eve gizlice gireceğiz, tamam mı? Bakın saat 12, eve gizlice gireceğiz. Onu korkutacağız. Lambaları kapatacağız. Biz dışarıya çıkıyoruz diyeceğiz.
Bizi görür.
Biz hayır dışarıya çıkıyoruz diyeceğiz. Çıkmayacağız, tamam mı? Hadi gelin koşun.
O da gelirse.
Ben şimdi Nisa'ya söyleyeceğim. Biz dışarı çıkıyoruz diyeceğim. Lambaları kapatacağız.
Ben de geliyorum derse.
Hayır hayır, o gelmeyecek. Onun ödevi var. Gelemez zaten.
Ya hadi bakalım.
Hadi gelin biz ona kışkırtma yapalım, tamam mı? Acaba ne yapacak çok merak ediyorum. Hadi gelin bakalım. Nisa, anneciğim ne yapıyorsun burada?
Ödev yapıyorum.
Ödev mi yapıyorsun?
Evet.
Anneciğim biz dışarı çıkacağız. AVM'ye gideceğiz. Sen de gelmek ister misin?
Hayır.
Ha, niye gelmiyorsun?
Benim ödevim var.
Ay anneciğim senin ödevin vardı değil mi ya? Doğru, sınavın vardı. Hadi sen sınavına çalış anneciğim, tamam mı? Biz hemen gidip geliriz. Kapıyı kimseye açma, tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz. Bak dikkat et kendine, tamam mı anneciğim? Biz hemen geliriz.
Şimdi ne yapalım? Lambaları söndürelim mi?
Şimdi ne yapalım? Hadi lambaları söndürelim. Sonra hadi beraber lambaları söndürelim. Sen televizyonu da kapat Serkan.
Televizyonu kapatayım mı?
Televizyonu da kapat. O kalsın, o kalsın. Hadi gelin bu aranın da lambasını söndürelim. Sonra gelip salona yere saklanacağız, tamam mı? Hadi ha, kapıyı örtüyor gibi yap. Kapıyı çat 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 örtüyor gibi yapalım da bizim gittiğimizi zannetsin. Sonra ne yapacağız biliyor musunuz?
Heh, kapat lambayı. Hadi tamam, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Serkan sen yavaşça zile basacaksın. Sonra biz saklanacağız. Bakalım ne yapacak Nisa, tamam mı?
Tamam.
Hadi gelin saklanalım. Ya, Melisa gel gel gel, sen benim yanıma gel.
Hazır olun, ben basacağım.
Evet tamam, biz hazırlanalım. Gel şu kapının arkasına saklan Nisa. Biraz burası karanlık. Hadi biz buraya saklanalım. Hadi Serkan sen zile bas. Koşarak yanımıza gel, tamam mı? 1, 2, 3. Hadi koş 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 koş. Gel anne, gel gel Serkan gel. Koş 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 koş. Nisa gelecek şimdi, koş. Koş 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 gel. Saklan saklan hemen saklan.
Nereye saklanacağız?
Hadi saklan buraya bir yere. Görmesin. Şimdi ne yapacağız bakalım. Çok merak ediyorum. Bakalım Nisa ne yapacak. Saklan oraya, saklan.
Aa, kapı çalıyor. Kim geldi acaba? Annem gitmiştir. Bir şey mi unuttular ki? Ben hemen kapıya bakıp geleyim. Aa, lambalar da kapalı. Kim geldi ki? Aa, lambalar da açayım, sonra kapıyı açayım. Aa, kimse yok. Biri şaka mı yapıyor acaba? Hemen kapıyı kilitleyeyim. Geri ödevime devam etmeliyim.
Melisa kardeşin nasıl inandı değil mi? <laughs> Ay iyice korkacak şimdi ya, şaşırdı. Ay Hello Neighbor ne yapıyor acaba, şaşkın, gel bir de ona bakalım. Ah, Hello Neighbor gördün mü ya? Nasıl inandı değil mi? <laughs> Ay çok komik oldu ya. Ay inanmıyorum. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Kapısına vuracağız gizli gizli. Bakalım, evet kapısına vuracağız, tamam mı? Hello Neighbor bu görevi sana veriyorum. Kapısına sen vuracaksın, tamam mı? Sonra geri saklanacağız. Bakalım ne yapacak? Ay iyice korkacak ya. Koş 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 koş, kapısını çal. Saklan saklan. Bakalım ne yapacak şimdi? Ben de saklanayım. Sen oraya gir, çabuk gir. Çık, yanına geleceğim. Burası daha güvenli. Bakalım şu delikten gözüküyor zaten ne yaptı ne yapmadı.
Aa, bu kapıya vuran da ne? Ay, iyice korkmaya başladım. Ne oluyor ya?
Melisa, Melisa Hello Neighbor. Ay Nisa iyice korkmaya başladı. Şimdi evet cidden. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Televizyonu açacağız. Birisi televizyonu açtı zannedecek, tamam mı? Hadi hadi.
Neyse koş televizyona.
Hayır Hello Neighbor sen aç sen.
Ben mi açayım?
Hadi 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 sen aç. Koş koş koş. Sen oraya saklan, tamam mı? Hello Neighbor istersen bizim videomuzu aç, tamam mı? Bizim videomuzu açarsan bizim geldiğimizi zanneder. Evet evet sesini aç. Bizim geldiğimizi zannetsin, tamam mı? Hadi açtın. Çabuk saklan, çabuk çabuk çabuk. Şimdi sesini duyup gelecek. Melisa saklan. Sen nereye gidiyorsun ya? Allah Allah, saklanacak yer bulamadılar. Hadi hadi iyice saklan. Ben de perdenin arkasına saklanacağım, tamam mı? Kafana yastık falan ört. Dur Nisa sen de şunu üstüne al. Melisa sen de bunu al. Heh, sakladım sizi oraya. Burada bekleyin, tamam mı? Şimdi Nisa gelir. Ben de perdenin arkasına saklanacağım. Bakalım ne yapacak. Ay şunun arkasına, ben de buraya kapının arkasına saklanayım. Hemen geleyim.
Ben çalıştıracağım. Ben geliyor.
Aa. Aa.
Anne ben çalışacağım. Ben de. Aa, lambalar niye kapalı?
Sıra şu çikolatalara geldi.
Ay iyice korkmaya başladım.
Ne tadını çok merak ediyorum.
Nerede kaldı annemler ya? Aa, annem gibi mi arasam? Ya televizyonu kim açtı ya? Kendi kendine mi açıldı? İyice korkmaya başladım. Şimşek de çakıyor. Ne yapacağım ben şimdi? Ama telefonun da şarjı bitmiş. Anne çabuk gelin. Ben en iyisi ödev yapmaya devam edeyim.
Melisa, Serkan, ben şu televizyonu kapatayım hemen. Ay nasıl inandı gördünüz mü?
Allah'ım yalnız aramadı ama iyi ki buraya bakmadı ha.
<laughs> Ay iyi ki buralara bakmadı ya, bizi görmedi.
Vallahi zor oldu yoksa.
Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Ne yapacağız?
Gürültü yapacak bir şeyler bulmamız lazım. Ses çıkartmamız lazım.
Ne bulacağız?
Anne,
Ay iyice var ya.
Tableti vurayım mı?
şunu yere atayım mı?
Hayır hayır saçmalama.
Şunu yere atayım mı?
Hayır o da olmaz ya. Ses çıkaracak bir şeyler bulmamız lazım.
Ne bulalım ya? Hadi yürü.
Ne yapsak ki? Tencere tava mı getirsem acaba ben ya? Ay buralarda tencere tava saklamış olmam lazım bir yere.
Yok ki bir şey.
Ha, evet onları birbirine vuralım. Harikasın Hello Neighbor, çok iyi. Gel Melisa, Melisa sen de gel. Gürültü yapacak bir şeyler bulalım. Sonra gürültüye gelir belki. Hadi Hello Neighbor, Melisa ses yapalım tamam mı? Gürültü yapalım. Bakalım Nisa ne yapacak? Ay iyice korkacak ya. Neyse hadi gürültü yapmaya devam edin. Bakalım Nisa ne yapacak? Hemen saklanalım sonra tamam mı? Hadi gelir şimdi, tamam tamam, hadi saklanın saklanın. Hadi çabuk. Ay çabuk saklanın bir yere. Oradan izleyelim tamam mı?
Gel gel.
Çabuk çabuk koşun koşun koşun, şimdi gelir. Çabuk saklanın.
Aa, bu sesler de ne ya? Gidip ben mi bakayım? Ya kimse de gözükmüyor. Anne neredesiniz? Siz mi geldiniz yoksa? Abla, baba neredesiniz? İyice korkmaya başladım. Ne yapacağım şimdi? Ben en iyisi bir geri gideyim. Bir daha da kapıyı kimse açmayayım.
Allah'tan buraya bakmadı ya. Ay sen neredesin? Zaten hiç gözükmüyorum. Ben bile zor görüyorum seni. Ay Hello Neighbor, ne yapacağız şimdi biliyor musunuz? Gene kapısını çalacağız. Zile basacağız tamam mı? Bu sefer çalıp kaçacağız. Hello Neighbor sen o görevi iyi yapıyorsun. Hadi Hello Neighbor saklanalım çabuk çabuk çabuk. Şimdi gelir, şimdi bizi arar. Hiçbir yerde bulamaz. Ay ben de yerime gideyim ya. Şaşkın bizi bulamazsın. Ay ben de buraya saklanayım, şu delikten bakayım.
Aa, bu ses nereden geliyor ya? Gene biri vuruyor. Bu sefer bulacağım seni. Kimsin sen? Annem mi geldi acaba? Neredesiniz ya? Abla, baba, anne. Buldum sizi.
Buldu ya.
Ah Nisa bizi buldu ya.
Buldu bizi.
Ay Nisa sana kışkırtma yapıyorduk. <laughs> Ay sana şaka yapalım dedik anneciğim.
Evet.
Ay bizi buldu sonunda.
Ama ben korktum.
Korktun mu?
Korktun mu?
Aa, korkmuş Nisa. Yerim ben sizi. Nisa nasıl korkmuş kışkırtma yaptık sana ama değil mi?
Ama bizi kovdu.
Hep sen mi yapacaksın babaya Nisa'ya değil mi? Biraz da biz Nisa'yı yapalım.
Anneme yapacağım.
Tamam, bir dahakine anneye yapalım, tamam. <laughs> Bakalım bana yapınca neler olacak. Hadi görüşürüz.
Örümcek adam.
Nisa ne yapacağız?
Abla şu kartona saklanalım.
Tamam Nisa koş.
Abla bizi gördü mü acaba?
Bilmiyorum ki Nisa, bu kartonun içinde göremez herhalde. Nisa ne yapacağız ya?
Abla aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Bu kartonda saklanarak otoparka gideceğiz.
Sonra?
Sonra da arabaya binip saklanacağız.
Aa doğru söylüyorsun Nisa, güzel fikir. Nerede acaba? Nisa burada. Dur bir dakika, bir saniye. Tam burada Nisa. Nisa öbür tarafa döndüğü zaman kartonun içinden saklanarak gideceğiz.
Tamam.
Nisa bu tarafa bakıyor, bekle. Nisa tam zamanı öbür tarafa döndü şimdi.
Abla çabuk ol, çabuk ol.
Tamam Nisa geldik, arabaya bin.
Koş.
Oh be. Nisa bu örümcek adam nereden çıktı ya?
Bilmiyorum ki abla ya.
Nisa arabaya bindiğimizi gördü mü acaba?
Dur bir bakayım. Saklan abla gelmiş.
Saklan Nisa.
Buldu bizi burada, ne yapacağız?
Nisa tam senin kapının ağzında.
Abla buraya gelmiş.
Saklan Nisa. Ayağıma bir şey değiyor ya. Aa Nisa bak küp verdi ona ne?
Abla hem de örümcek adamlı.
Nisa bunu atalım mı? Belki bunu alırsa gider.
Ver abla atayım onu.
Attım abla.
Nisa yiyecek mi acaba?
Bilmiyorum ki.
Nisa aldı mı baksana.
Yok abla almadı, beğenmedi herhalde.
Of, ne yapacağız?
Abla başka bir şeyler bulalım.
Tamam.
Abla! Bak örümcek adamla bir şey daha buldum.
Nisa bu Danone Mix benimdi ya.
Abla boş ver, bu örümcek adamla onu kesin beğenir. Az önce benimkini attık.
Of ya tamam at neyse.
Ver abla. Attım abla.
İnşallah bunu alır ya.
Gitti benim ipler ya.
Benim de Danone gitti. Nisa bir baksana gitmiş mi?
Tamam. Abla gitmemiş, bu tarafa bakıyor.
Nisa kalk başka bir şeyler bulalım.
Abla yok ki bir şey.
Ara ara. Nisa. Aa süt burger.
Abla bu benim.
Nisa saçmalama, yenisini alırız. At gitsin.
Yok ya ben bunu atmam, yiyeceğim ben bunu.
Nisa, Nisa çabuk at şunu.
Of ya tamam. Atıyorum bak.
Nisa at. İnşallah süt burgeri alıp gider örümcek adam.
Gitti süt burgerim ya.
Nisa yenisini alırız, yeter ki örümcek adam gitsin. Baksana bir yiyor mu?
Tamam bakıyorum. Abla gitmemiş, bu tarafa bakıyor.
Onu da mı yemedi Nisa?
Yok abla yemedi.
Nisa çabuk başka bir şey bulalım.
Ara abla ara.
Çabuk Nisa, vaktimiz kalmadı.
Aa abla.
Aa bu kok benimdi Nisa.
Abla ver şunu atalım, bunu kesin alır.
Of ya bunu ben yiyecektim ama.
Abla şimdi zamanıma örümcek adam geldi.
Neyse tamam ya at gitsin.
Atıyorum abla. Attım abla.
Nisa yedi mi acaba?
Bilmiyorum ki abla, bir bakayım. Abla gitmemiş.
Bunu da mı beğenmedi ya?
Hadi çabuk abla, başka bir şey bulalım. Hadi abla hadi.
Nisa hiç mi bir şey yok bu arabada?
Ne diyeyim ben her şey attım. Hiçbir şey kalmadı ki abla.
<gasps> Nisa bak! Çikolatalı ince gofret.
Abla çikolatayı kesin gel. Abla atıyorum. Attım abla.
Nisa bak bakalım çikolatayı yemiş mi?
Tamam abla bakıyorum. Aa, abla burada yok.
Allah Allah, nereye gitti ya? Nisa eğil.
Abla arabanın önünde.
Ne yapıyor Nisa orada?
Abla galiba bu arabaya binecek.
Arabanın içinde biz varız.
Evet abla bu arabaya binecek.
Nisa bir şey yapmamız lazım.
Abla bizim kaçmamız lazım.
Nisa arabanın anahtarı nerede?
Bilmiyorum ki.
Nisa babam arabanın anahtarını buraya koyuyordu. Anahtar.
Abla harikasın.
Anahtarı bulduk.
Abla şimdi ne yapacağız? Abla şoför kapısına geldi.
Nisa bence direksiyona oturacak.
Abla anahtarı atalım mı?
Aa Nisa doğru, arabanın anahtarını atarsak bizim peşimizi bırakır.
Ama arabaya götürür.
Nisa biz de babamın polis arabasına bineriz, peşine düşeriz.
Aa evet abla, polis elbiselerimizi de giyelim.
Aynen Nisa, al şu anahtarı da at.
Tamam abla atıyorum. Attım abla.
Aldı mı acaba Nisa?
Abla almış, kapıyı açıyor.
Nisa kaçmanın tam zamanı.
Abla direksiyona geçiyor.
Nisa benim bu taraftan kaçıyoruz. Sonra polis elbiselerimizi de giyeceğiz.
Aynen abla, polis olup peşine düşelim. Abla ne duruyoruz, kaçalım.
Nisa polis elbiselerimizi giyelim.
Aynen abla.
Tamam Nisa koş.